Muayene fiyatları yükselmiş. Konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok yüksek. Yani geçen sene yedi yüz bin lira ödedik. Bu sene üç altı yüz oluyor. Yüzde üç yüz gibi bir şey geliyor. Meblağ geliyor. Ağır. Yani bu insanlara ağır. Gücümüz yok. Emekli insanız. Emekliyiz. Gücümüz yok. Ya yapmadım yani, sigortasını yapmadım. Daha bekliyorum.
Geçti mi peki?
Günü geçti. Arabayı da bağladık bir garaja. Duruyor. Satacağız mecbur. Aynen ki o, o seviyeye geldik yani. Ee, hem gücün yok diyeceksin, hem arabaya biniyorsun. İşte satacağız. Yapacak bir şey yok.
Şimdi muayene yapıldı, yükseldi ama milletin maaşı da yükseldi yani, yarda yine aynı hesaba geldi yani.
Araç muayeneleri artmış fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Biliyorum, aşırı arttı.
Evet, ne düşünüyorsunuz konu hakkında?
Vallahi ne bileyim, enflasyondan dolayı. Her şey enflasyona bağlandı. Para değeri düşerse hizmetler yükseliyor, fiyatları. Arabam da var. Geçen sene beş yüz liraydı. Bu sene egzoz muayenesiyle beraber bin üç yüz liraymış. Çok pahalı. Enflasyon yüzde yüz yirmi, maaşlar yüzde otuz arttı. Yetersiz yani emekliler. Diyelim burada küçük şehir Malatya, Ankara, İstanbul, İzmir gibi şehirlerde o maaşla yarısı ev kirasına yetmez.
Araç muayeneleri artmış da konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani aşırı derecede arttı. Biz de şikayetçiyiz. Bir çivi bile çaktıkları yoktur. Bir vida değiştirdikleri yok ama aşırı derecede arttı. Şu an bizim araba eski. Götürdük. E, Lambası geçmiş. Tamam, onları yaptırdık ettik de inşallah bir sorun çıkartmazlar da. Sağ salim şey yaparız. Yoksa altı yüz elli lira falan vermiştik. Şu an bin yüz lira mı bin iki yüz lira olmuş. Yazık, günah yani. Buna yetkililerin bir el atması lazım. Yani orada hiçbir şey yaptıkları yok ve insana bir çay bile verdikleri yok. O kadar para aldıkları halde adam diyor ki git diyor o tarafta bekle. Ya yani paranla rezil olmak buna derler. Buna yetkililerin bir el atması.
Yani artık kabulleniyoruz bu durumu. Yapacak bir şey yok.
Memnun değilsiniz ama artıştan.
Tabii değilim. Kim memnun ki?
Aracınız var mı peki?
Aracım yok maalesef. Daha öğrenciyim. Umarım ileriki zamanlarda olur.
Muayene fiyatları yükselmiş.
Aho, almış başını gidiyor. Ne olacak bu halimiz?
Vallahi biz de halka soruyoruz.
Vallahi çok acı. Acıklı bir durum. Yani şöyle bir durum var. Adamlar kaşıkla veri kepçeyle alıyorlar. Nalet olsun ya. Vallahi nalet olsun. Sigorta çıkmış üç buçuk milyara. Mayanem var altıncı ayda korkuyorum. O da çıkmış bir buçuk milyara diyorlar. Vallahi Arazi böyle olursa satmak durumunda kalacağım. Ne yapayım? Doblo. Ondan sonra her sene muayenem var. Sigortası var. Muayenesi var. Ah şey de geliyor. Vergiler de geliyor. Bay vergi başından. O da almış başını gidiyor. Ne olacak arabalar? Yazık yazık. Vallahi yazık.
Vallahi yani her şeyin fiyatı artıyor. Onun için bir şey diyemiyorum.
Normal mi peki artışlar karşısında ne düşünüyorsunuz?
Ha, Şey e, maaşa zam gelince her şeye zam koydukları normal oldu artık. Ne yapacağız?
Eskiye döndü yani, zam yapmasalardı maaşa aynı.
Evet, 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 evet.
Yani şu andaki rakamlar bence normal çünkü o kadar çok, çok şeye geliyor ki zam, yani onların da öyle olması tabii ki normal. Lakin e, insanlar tabii bunu hak ediyor mu derseniz bence hak ediyor. Çünkü o kadar tüketim var ki hala bu tüketime karşı bir e, protesto yok, bir şey yok, bir duruş yok. Ondan dolayı yani insanların sesi çıkmadıkça da bence insanlar her şeyi hak ediyor.
Cumhurbaşkanımız mutlaka bununla ilgili, yani yanındaki işte Maliye Bakanı vesaire, işte yani bununla ilgili bakanlarımız çalışmalarını yapıyorlar zaten. E, tabii halka bu hakikaten ciddi anlamda çok pahalı. Bunu biraz daha aşağı çekebilirler. İnsanlar gerçekten şu anda ekmeğin beş bin lira olduğu Malatya'da, yani yaşam koşulları kiralar olmuş üç dört bin lira. Hakikaten çok zor. Yani onun için araç muayenesini de bana göre biraz daha yani indige yapsalar, insanları biraz daha hani yanlış anlamayın, vergileri biraz daha hani Avrupa'daki sistem gibi yapsalar bence daha iyi olur diye düşünüyorum. İnşallah bu ülke yani refaha ulaşacak.